Damla misali. Benim bu kitap gibi beş cilt daha bekliyor baskıyı. E, sponsor arıyorum. Ve bu videomun altında abone yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. YouTube'a düşer düşmez sayfanıza düşüyor. Damla misali. Ben bir damla misaliydim. Aman deryalara döndüm. Ben bir kalem misaliydim. Zira yazılara döndüm. Derya zalim olamazsın. Bana acı veremezsin. Sen gelmezsen ben geleyim, çilekeşim bilemezsin. Ben bir çiğit misaliyim. Lakin ağaçta döndüm. Ağaca döndüm. Arıya, arıydım, kovana döndüm. Ben dikendim, sen de gülsün. Aman merhamet yok sende. Telefon vermedin bana. Sevi, sevmiyorsan öldür beni. Ben gönlümü verdim sana. Cemal diyor ben hep sevdim. Aman sevenim yok derim. Dürüstlüktür prensibim. Yazar Karslı Cemal Gökçe. sekizinci ayın on dördünde yazmışım bunu.